Selamünaleyküm arkadaşlar. Efe Kuluçka'dan sipariş ettiğim viyol geldi. on altılık viyol, on altılık tavuk viyolu, altmış dörtlük bıldırcın. Şu an yirmi dokuz tane çin bıldırcını koydum arkadaşlar. Yani bakalım şansımıza ne çıkacak. Bismillah diyoruz. Diğer, e, on iki tane de normal bıldırcın koydum. Çin bıldırcını haricinde de dedim biraz ekleme yapayım. Ukrayna ve Japon bıldırcını karışımı. Erkek Ukrayna, dişi bıldırcınlar Japon kullandım arkadaşlar. Bakalım karma ne çıkacak. Şu an Bismillah diyorum. Bugün ayın Aralık, e, yirmi ikisi iki bin yirmi. Şansımıza Bismillah.